Merhaba, ben MPS tip 6 hastasıyım. Tedavimin yaklaşık 11. yılını doldurdum. 11 yıldır düzenli bir şekilde her hafta enzim tedavisi görüyorum. Bu tedavi sürecinde zorlandığım durumlardan birincisi hastalıkla ilk yüzleştiğim, hastalığı ilk tanıdığım aylardı. Aslında bir hastalık değil, kendimi tanımaya başladığımı anladım. Bu farkındalık daha sonrasında kendime olan bir meraka dönüştü. Kendimi daha çok merak etmeye başladım. Bu hastalığı daha çok merak etmeye başladım. Hatta bende hayat felsefesi amacı oluşturan bir duruma vesile oldu. Dünyayı gezme hayalim var ve bununla beraber tanıyabildiğim kadar MPS'li hastalarla tanışmak istiyorum. Umuyorum bu hayalimi, bu amacımı gerçekleştirebilirim. İkinci zorluk yaşadığım durum ise üniversite öğrencisiyim. Yaşadığım şehirden farklı bir şehirde üniversite okuyorum. Zorluk yaşayabileceğimi düşünmemiştim. Fakat şehre yerleştikten sonra tedaviyi kendi başıma yürütebilmem gerektiği gerçeği zorlamıştı. Farklı bir düzen, farklı bir şehir, farklı bir hastane ortamı zor ve yorucu gelmişti. Fakat bu zorluk daha sonra benim için gurur duyduğum bir duruma dönüştü. Ben de gurur duymama vesile olan bir durum oldu. İstikrarlı bir şekilde devam edebildiğimi fark ettim. Kendi sorumluluğumu kendim alabildiğimi fark ettim. Düzeni sağlayabildiğimi anladım. Geleceğe hazırlık yapmış gibi olduğumu düşünüyorum. Bir tık daha verimli geçebileceğini düşünüyorum geleceğin. Ben bu tedaviyi her hafta alıyorum. Bu üniversite okuduğum şehirde gerek arkadaşlarım, gerek hastane çalışanları, doktorlar, hemşireler vesaire, gerek çevremdeki insanlardan belli başlı tepkiler alıyordum. Şu şekilde, aslında onlar için bu övgü niteliğinde bir düşünceydi belki. Ama ben bunu hep negatif bir düşünce olarak aldım.
İşte her hafta her hafta bu tedaviye gelip gitmek, bu sorumluluğu alabilmek, haftanın bir gününü buna ayırabilmek zor olmuyor mu gibi bir algı vardı. Yani benim için hafta 7 gün değil de 6 gün ben günlük aktivitelerimi, haftalık işlerimi 7 günde değil de 6 günde halletmeye çabalıyordum ve bir farklılık değildi bu. Hayat aynı. Fark etmediğimiz veya fark etmek istemediğimiz şey bu aslında. Tüm insanlarda için geçerli. Hayat aynı, sadece farklı olan düşüncelerimiz, mantığımız, halimiz, hatırımız. <laughs> Bu tedavi süreci aslında sürekli ve düzenli bir şekilde ilerlemesi gereken bir süreç. Aksatmamak önemli. Her hafta hastaneye gidiyoruz. Sürekli bir kontrol altındayız. Olması gerektiği gibi. Beklentim şu aslında, bu tedavi sürecini normal günlük aktivitelerini yapıyorken de alabilmek. Ev ortamı olsun, iş hayatı olsun. Örnek veriyorum, işte ders çalışırken evde bu tedaviyi eş zamanlı olarak ev ortamında alabiliyor olmayı umut ediyorum. Ve böyle bir olanağın sağlanabileceğini de düşünüyorum. Umuyorum <laughs> olur. Hastalar ve hasta yakınları için bunun gerçek olması büyük bir avantaj olacak diye düşünüyorum. Hastaneye her hafta giderek birçok şeyden ödün veriyoruz. Yine gerek hastalar olarak, gerek aileler olarak. Bir düzene oturuyor fakat bir süre sonra sıkıcı veya düzenli bir şey olduğu için yorucu gelmeye başlıyor. Umarım sadece hastane değil de ev ortamında da bu tedaviyi alabilme imkanımız olur.
Merhaba, benim adım Gamze Sevda Köken. Ben 16 yaşındayım. Almanya'da yaşıyorum ve MPS tip 4A hastalarından biriyim. Şimdi gelelim sorulara ve cevaplara. Karşılaştığınız en büyük zorluk nedir? Yani bu soruya nasıl cevap verebilirim? Şöyle söyleyeyim. Mesela küçükken çektiğim bir zorluk vardı. O da güçlü olmaktı. Küçüklüğümden itibaren enzim terapisine başladığımda her hafta almam gerektiğine alışmamdı. Yani doktorların iğne yapması ve ilacın 5,5 saat falan sürmesi. Bununla bir bayağı zorluk çekmiştim küçükken. Değişmesi gerektiğini düşündüğünüz şey nedir? Bu çok güzel bir soru aslında. Yani değişmesini gerektiğim düşündüğüm şey, ileride başka bir tedavi yönteminin olmasını istiyorum.
Tabii ki şimdiki tedavi yöntemimden de çok memnunum. Allah'a şükür. Ama ne bileyim yani ileride başka bir tedavi yöntemi daha iyi, daha kolay ve daha çok yaşam kalitesi veren bir tedavi yöntemi ilaç olursa daha çok mutlu olurum ve daha çok sevinirim. Durumunuzla ilgili en büyük yanlış kanı sizce nedir? Bu aslında bir hassas konu. Yani benim cevabım hassas bir konu. Bu soruda açıkçası bayağı bir düşündüm. Acaba ne cevabı versem diye. Ve aklıma şöyle bir soru geldi. Yani şöyle bir cevap. Korona aşının hızlı bir şekilde yan etkisini bilmeden ve işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmeden çıkarılması. Bu benim düşüncem ama özellikle nadir hastalıkları için. Ama inşallah korona aşısı bize yardım olur, işe yarar ki artık bu virüsten kurtuluruz. Dışarı çıkabiliriz, gezip tozabiliriz. Çünkü bizim için dışarı çıkmak falan zor oluyor. Çünkü bizim dikkat etmemiz gerek nadir hastalıkları olduğumuz için. Nadir hastalıkla bir yaşam hakkında diğer kişilerin bilmesi istediğiniz ne var? Bu çok güzel bir soru çünkü bu soruda aslında çok söyleyebileceğim şeyler var ama kısa tutmak istiyorum. Yani öncelikle ben şahsen bana normal insan gibi davranmalarını isterim. Ayrımcılık asla yapılmasın. Biz sonuçta normal insan gibiyiz. Sadece bir hastalığımız var, bu bir özel bir şey değil yani. Karşınızdaki insanı belki üzebilirsiniz ayrımcılık yaparak ve karşınızdaki üzüldüğünü bilemezsiniz yani. O yüzden lütfen yapılmasın diyorum yani. Herkes her insana bence normal davranmalı. Sırf engelli diye şöyle şöyle davranmasına gerek yok yani. Sonuçta biz de istemedik yani engelli olmayı ama yaşıyoruz yani. Ve kimse bizimle zorluklar çektiğimizi de bilemez yani. Bunu da düşünmek gerek yani, tedavi yöntemi var. Kaç kere doktora gidiyorsun. Bazen kendini yalnız hissediyorsun, mutsuz hissediyorsun. Yani bunu aklınızdan bence sakın kaçırmayın demek isterim. Evet. Hayatınızdaki en büyük gurur duyduğunuz an nedir? Bu da çok güzel bir soru. Genellikle herkes hayatında veya kendinden biraz olsa gurur duyması gerek bence. Ben kendimden çok gurur duyuyorum. Neden diye sorarsanız ilk önce bu hastalığa rağmen güçlü olmam, asla pes etmemem ve hiç vazgeçmemem ve ne olursa olsun her şeyi başarmam ve asla yıkılmamam, her şey düzelecek demem, hep pozitif düşünmem. Bu da bence çok önemli. Yani negatif düşünceler hiç iyi değil yani.
Ben böyle diyorum. Pozitif düşünelim, pozitif şeyler olsun. Tabii ki bazen pozitif şeyler olmuyor ama yine de güçlü olmak gerekir, pes etmemek gerekir. Bence hayat bunu gerekir. Ne olursa olsun hayatın tadını çıkarmak gerekir. Yani böyle, yani bu benim düşüncem. Ve soruların cevabını cevapladığıma göre gelelim son şeye. Bu soruları bana cevaplamam için imkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok minnettarım ve çok gurur duyuyorum. Sorular gerçekten çok güzel bir sorulardı. Bazı sorularda zorlandım biraz cevaplamaya ama gerçekten çok güzeldi. Azıcık da düşünmem gerekti. Acaba ne cevaplayayım ne cevaplamayayım diye. Ama yine de güzel cevaplar sunduğumu düşünüyorum. Saygılarımla ve tekrardan teşekkür ederim. Gamze Sevda.